Biz kuzda bahçeyi sağ verdik mü vermedik.
Beni kandırdınız.
Nerede kandırdın?
He he.
Sen kendin istedin.
He.
Ben dedim güneyden bahçe istemeyeyim, kuzdan alacağım dedim ba.
Benimle öyle angil dingil konuşma. Ne kadar iyi yer var hepsini aldınız. Nerede kuruvaz, çürük, çarık, fındık etmeyen yerler varsa hepsini tek tek bağ verdiniz. Evin küçüğü benim ya. He, kandırması kolay oluyor tabii.
Kardeşim bak şimdi sert konuşayım. Sen beğenmeyin ama orada fena kış kabağı oluyor.
Ben zaten o bağ verdiğiniz yerlerin hepsini satacağım.
Yazın dallardan aşağı sallanan kış kabaklarını gördün mü?
Bak görürsünüz hepsini satayım. Ya kış kabağından bahane, ben belki kara kabak seveyim derdiniz, kabak oldu şimdi.
Her biri kamyon tekeri gibiydi. Anam bir tanesini sütüne pişirmişti, tadından yiyemedi. Şahsen ben böyle düşüneyim.
Beni hıraat bırakın ya.
Ama kardeşim sen bak, sen yapma gözünü seveyim bak.
Beni hıraat bırakın ya. Başlayacağım kabağa mabaza en sonunda ya.
Niye yer verdik sana? Niye burada şimdi angil dingil milletin önünde burada bizi ilezir kepaze?
Benim içim hıraat. Sanki millet sizin köyde kepaze olduğunuzu bilmiyor. Ha, bir de Müslümansınız, camiye gidiyoruz, namaz kılıyoruz.
Bir tek herif sensin. Burada bu memlekette kimse benim namazıma niyazıma laf edemez.
Uşak tamam çekişmeyin.
Uyduruyor.
Bak İsmail ilk başta sağ güneydeki bahçeyi verdik beğenmedim.
O yanda bir yanda vaz veriyor ama sınır taşını getirip bir yana benim yerime dikiyor.
Doğru mu? Şimdi kuzu verip onu beğenmeyin. Kardeşim bak çekiç çıkartıyorsun millet hep birbirini küpeleyecek.
Şimdi bu körisinin sadırlı kızına havas etti. Neyse yerleri pay ettik. Ee, baktım dedim ki ya yine bu benim kardeşim. Ben buna dedim iyi yerleri vereyim.
Yaptığı konuşma burada, yaptığı.
Karısıyla dedim dövüş etmez.
Sef konuşayım. Ha buraya şimdi yer konuşmaya geldik.
Sonra dedi ki ben dedi Amerika'ya gideceğim dedi. Çıkardı buna iki bin dolar para verdim.
Yaptıkları konuşayım. Bak hebele var ya hers beni boğuyor ha burada şimdi.
Yalansa yalan desin. Ha yüzü burada. Yok işte abi ben Amerika'ya varınca sağ dolar gönderirim. Sağa bakarım. Oysa ne bileyim ben isinin sadırlı kızına yedirmiş paraları bu. Yedirmedim mi? Sonra beni aradın Amerika'dayım dedim bana.
Yedirdim. E geçen sene fındığı satıp getirip parayı sağ vermedim ya.
Fındığın parasını götürüp gübreciye vermişsin.
Fındığı götürüp Karadere'ye sattım, getirip sağ verdim.
Bana bir şey sormadın ki. Kendi kafaya göre iş yapıyorsun. Ben bileyim senin huyları.
E sen dedin bana götür gübreciye ver parayı diye.
Ben mi dedim sana gübreciye ver?
He sen dedin. Bir de dün bir de tutmuyor ki.
Bak bu böyle olmayacak.
Bugün ne konuşuyorsan yarın farklı konuşuyor.
Anamı çağıralım. Anam yerlerin sınırlarını iyi biliyor. Anama soraruk. Uyan bir yan ölçerik, tartaruk, ip tutaruk, bir şeyler ederik. Başka çaresi yok bunun kardeşim. Bu böyle olmaz yani. Ben zaten yerleri bu yıl yarı yerine vereceğim. E bir yağlı dereli bulursam, has bir uşak bulursam vereceğim.
Ver ver.
Varsın garibanım toplasın faydalansın. Ne yapayım ta elimden bu kadar geliyor. Bıktım iyice gene. Camı yana ineyim. Ulan ne nacak bulabileyim, ne girebi bulabileyim, ne orak bulabileyim. Bahçeler oldu orman. Diken de dalın başına yukarı geçmiş.